Bak Perihan, en baştan beri semaveri senin patlattığını biliyorum. Bugüne kadar beklediysem cezaevinin iyiliğini düşündüğüm içindir. Görüntüleri aldım, sakladım. Bugüne kadar seni ele vermedim. Bildiklerini bana söylersen üzerimizdeki teftiş ayıbını kaldırabiliriz. Ben de senin erken tahliyen için elimden geleni yaparım. Sana son defa soruyorum. Tahsin'in katili kim? Son firarı kim ayarladı? İkisi aynı kişi mi? Tahmin ettiğim gibi mi? Bana bir tek isim vereceksin. Ve şahitlik edeceksin. Hepsi o kadar. Açıkla katili. Bu kayıtları unutalım, yok edelim. Ama susarsan bunları müfettişe teslim ederim. Etrafındaki çember daraldı.
Çember yalnız benim için değil. Sizin için de daraldı. Size niye güveneyim?
Sana söz veriyorum.
Katili söylerim. Duyarsa Tahsin'i doğradığı gibi beni de doğrar. Siz mi kurtaracaksınız?
Sen bilirsin. Konuşmazsan ben de bu kayıtları müfettişe veririm.
Veremezsiniz. Bugüne kadar aklınız neredeydi? Niye şimdiye kadar açıklamadınız? Demezler mi?
Evet savcı bey. Ben de o kayıtları almaya geldim.
Abi ben yapmadım bak, yemin ederim ben yapmadım. Ha, yani yapmak istedim. Çünkü hak etmişti şerefsiz. Nurgül'ü dövdü, beni dövdü. Ya ama ben yapmadım, bırakın gideyim. Zaten Nurgül'üm öldü o şerefsiz yüzünden.
İfaden var elimizde. Bana bak. Silahta Rıza'nın evinin anahtarlarında parmak izin var. Zırlayıp durma.
Abi Gülten'e sorun o zaman. Bak vallahi o her şeyi biliyor. Bak Gülten'i getirin. Allah aşkına bir getirin sorgulayın. Vallahi o her şeyi biliyor ya.
Bütün bunlara inanamıyorum. Bu kadarı fazla savcı bey.
Makamımda bana bağıramazsınız. Ben sizin üstünüzüm.
Handan Hanım, siz mahkumu koğuşuna götürün. Ben size bilgi vereceğim. Bana güvenin.
Pekala. Benimle geliyorsun.
Tamam anlaşıldı. Hı hı, tamam. Tamam.
Bu hala Gülten deyip duruyor amirim. Başımız belaya girmesin.
Ne bileyim ben ya. Bak bu işin cılkı çıkarsa kabak bizim başımıza patlar. Ben şimdi savcıyı arıyorum.
Bu yöntemler her zaman ters tepmiştir savcı bey. Amacınız ne olursa olsun, gizli kapaklı iş çevirme devri geçti. Her şey saydam olacak. Evet, yeterince konuştuk, artık kayıtları alabilir miyim?
Bakın Yılmaz Bey. Tabii buyurun alın. Buyurun. Hayır efendim. Gülten Hanım izinde zaten. Bir daha bu mevzuda beni rahatsız etmeyin lütfen. Bu mesele kapanmıştır.
Nedir mesele?
Gülten Hanım'ı sorgulamak için izin istiyorlar.
Hangi gerekçeyle?
Ben de hangi gerekçeyle olduğunu anlamış değilim.
O zaman Gülten Hanım'ın sorgulanmasına izin verseydiniz. Neden vermediniz?
Ne münasebet. Gülten Hanım izinde. Bu mesele kapanmıştır.
Cezaevinin teftiş altında olduğunu unutmayınız savcı bey. Hiçbir mesele kapanmamıştır. Gizli kapaklı hiçbir şeye izin verilmeyecektir. Her şeyi anlatmak ister misiniz?
Siz beni sorgulamaya mı geldiniz Yılmaz Bey? Ne hakla? Benim söyleyecek bir şeyim yok Yılmaz Bey.
Gülten'i bu işe karıştırmayın.
Peki amirim. Cenazeye gitmedin mi?
Abi gitmedim. Ben cenazeye gidemedim. Ben Rıza'yı görmedim bile. Ben Rıza'nın evindeydim abi.
Kes, kes, kes! Adamın evinde ne işin vardı cenaze günü?
Abi bak ben şöyle anlatayım bak. Siz Gülten...
Yine aynı yere döndü Gülten kim lan? Sarhoş musun? Uyanamadın mı hala?
Abi vallahi Gülten'e sorun ya. Vallahi Gülten biliyor hepsini, anlatsın size Gülten'e sorun. Vallahi Gülten'e sorun ya.
Aliye, nasıl oldun, iyi geldi mi?
Hı. Ya bilmiyorum ki. Hissetmiyorum. Koptu gitti sanki benden.
En iyimiz de sensin ha. Sana hiç etki etmedi havasızlık. Nasıl oldu anlamadım.
Bana bir şey olmaz. Ben her şarta alışkınım.
Anlat bakalım. Seninle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Biz de öğrenelim.
Fazla bir şey yok. Dağları bilirim. Doğayı. Çok aç da kaldım, susuz da. Mağarada, inde, kuyuda, nerede olsa uyudum. O yüzden bu kadar dayanıklıyım.
Dağda niye gezdin?
Avcılık yapılır bizim orada. Dağa gider günlerce kalırsın. Vurduklarını yersin. Dağda uyursun. Dağ kelebeklerini şişe dizip ızgara yaparsın.
İyiymiş. Ben varım.
Dinlersin doğanın sesini. Zifiri karanlıkta sadece dinlersin. Kendini kurttan, çıyandan koruyup dinlersin.
Seninki de gerilla hikayesi gibi.
Ajanımız iş başında.
Yo değil. Babamla gezerdim. Erkek çocuk gibi yetiştim ben. Çok yılan yakaladım. Çok da yılan yedim.
Sıkıysa buradaki yılanları yakala. Gizli ajan, koğuş istihbarat. Bunlardan var mıydı dağlarda?
Ne demek istiyorsun sen?
Dağda kimse seni sırtından vurmaz. Kozlar açık oynanır.
Günaydın müdür hanım.
Şimdilik koğuşlara gazete dağıtmayın.
Ne zaman dağıtalım efendim?
Ben haber vereceğim.
Baş üstüne.
Ali, iyi misin?
İyi miyim? Bilmiyorum ki.
Bak, Özgür'den haber alacaksın. Onu dert ediyorsan etme. Ha?
Git ana. Ben biraz kendim düşüneyim. Bulurum çaresini.
Peki. Tamam. Sen bilirsin.
Eski dostlar yalan oldu bakıyorum.
Olacağı buydu.